Alnilam'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz dostlar. Yine bomba gibi bölümle sizlerleyiz. Hadi başlasın. Pazardan kılıcımı da aldım. Yine çok güzel bir zodyak turu yaptık dostlar. Bir kaç tur daha? 7 tur daha yaptık. Size zaten ben bir 7 tane açmıştım. İnşallah orak gelirse buraya geliyor. Kılıç da buraya gelecek. Hadi bakalım şöyle tık tık. Tıka da tık tık. Tık tık. Orak yok. Yine tabii ki. Kılıç ya da herhangi bir silah var mı diye envanterimize bakalım. Tabii ki yine yok. Tabii ki yok. Herkes üçer beşer çıkarttı. Bize yine yok. Tabii ki. Dostlar, ilk defa Battle Royale'de birinci olduk. Kafamıza da şöyle güzel bir taç geldi. Bir de bunun ödülü olan Yakut sandığı geldi bize. Bakalım Yakut sandığından en iyi şey çıkıyor diyebilirim. Eldiven. Vurduk. Saldırı iksiri çıktı arkadaşlar. Bende sadece 400 tane vardı. 3 tane daha çıktı. Güzel oldu. 403 oldu. Lazımdı zaten. Bu sefer zaman çatlağı değil, normal ormandayız arkadaşlar. Bakın slotlar bize hiç vurmuyor bile. Burada ne yapacağız? Hem etkinlik yapacağız. Etkinlik var. Hem de 115'e kasacağız. Bakalım burada kaç saatte 115 olacağız. Benim için süre başlasın. Çok küçük bir Marmara'ya geldik dostlar. Marmara'ya niye geldiğimiz burada aşikar zaten. Kendini gösteriyor. Yine bu Miko'yu da yaparken yanımda olan Hamzam'la artık işi finale jübilemizi yapalım diyoruz. Ve simyacıya jübile için geldik. Bismillah. Bir kere denemiştim arkadaşlar da. Olmamıştı. Marmara'da bu sefer başarmak istiyorum inşallah. Çok heyecanlıyım şu an. Vallahi çok heyecanlıyım. Kusursuz. Kusursuz geçti. Allah'ım sen büyüksün. İlk defa kusursuz yakut bastığım için çok mutluyum. Benim için ilk. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Allah'ım. Çok heyecanlıyım. Vallahi çok heyecanlı. Hadi oğlum. Bir de efsun ol be. Hadi oğlum oyunum. Kısmet. Kısmet. Dostlar kasmaya ara verip Yakut'u az önce denedik biliyorsunuz. Şu an kasacak havam kalmadı. Güneş özütü ve ay özütü etkinliği vardı. Bu kadar kastık. Bir de bir küp doldurmuştum. Ama artık başka bir zamana kaldı 115 olmamız. Biraz artı basmak istiyorum. Artı basmak için işlerimizi hallediyoruz ufaktan dostlarım. Parşömen için ay ışığı, metal için de okey açacağım. Ay ışıklarını açıp geleyim. Okeyleri beraber açalım.
Ay ışıklarını açtım. Kaç parçamız vardı hatırlamıyorum ama 24 parça kafi bir miktar. 6 tane ay ışığımız olduğu için, ay taşımız olduğu için dostlar 3 metalli 3 demircili bir kombin yapacağım. Bize sadece 2 metal lazım. Bakalım hızlıca çıkarabilecek miyiz? Envanterde olana kadar bir tanesi çıktı. Bir tane daha lazım. Toplamda dediğim gibi 3 tane ile deneyeceğiz. Bir tane daha çıkarsa çıktı dostlarım. Onu da aldık. Yeterli metal sayısına ulaştık. Her şeyi bir envantere ayarlayayım ben. Elimden geldiğince hazırlığımı yaptım. Burada bir adet 8 balinamız var. Bunları 7'sini ben kayıt dışı yaptım dostlarım. Çünkü 7 idi. Yani biraz uğraştırdılar ama yaptım. Şöyle magmayı bir 8 atacağız. Bir de şuradaki balinamızı 8 atacağız. Hepsi 8 olduktan sonra çat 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 hepsini 9'a atacağım inşallah. Şöyle 8'leri kolay olursa çok çok güzel olur. Şöyle magmamızın 8'ini basalım. Magmamız herhalde en elitleri arasında. Şöyle vurduk. Magma yaktı. İnşallah balina aynı kaderi paylaşmaz. Balinamız da bir o kadar tatlı bir zırh. Balina sen de aynı kaderi paylaşma oğlum. 2-8 olsun. Daha hepsini halledeceğim. Hadi güzelim. Güzel. 2-8 oldu. Ben bunu da 8 yapmaya çalışayım, geleyim dostlar. Kıymetli dostlarım, yoğun bir savaş verdik fakat magmamız 2 tur daha demirci almama rağmen titan dioksitimi, parşömenimi, gri boyamı, her şeyimi bitirdi. Magmayı yapamadık. O yüzden biz de challenge'ı değiştiriyoruz. Bu iki zırhı basacağız. Bir metal, birinin avantajı var. Hangisi daha tatlı? Şu an rüzgarlı bize daha çok lazım. Hadi rüzgarlıya bir metal fazla şey yapalım. Verelim. İnşallah 1.9 en azından alırız ki o kadar emeğimiz boşa gitmez. Şöyle metalle ilk başlayacağız. Bir metal fazla kaldı şu an elimizde. Başarısız sonuçlandı diyor. Tamam. Şimdi önce şu zırhı 9'a atalım yine metalle. Bu VS'lik zırhımız. Bunu inşallah kiyanit yapacağız. 9 olursa 46 sav değil mi? Toplamda 46 sav 1500 EP. Güzel bir zırh. Hadi oğlum en azından bir tane 9 yakalayalım. Boşa gitmesin bütün emeklerimiz. Metalle yakalarsam daha sevinirim. Vurdum. Başarısız. Yapma oyunum. Yapma. Şuna da vuruyoruz. Bu da rüzgarlı. Yine 10 absorbeli. Bu da güzel bir zırh. Efsun'u değişebilir duruma göre 9 olursa önemli değil. Mitrilimiz, ay taşımız yeterli. Bunları ayarlamıştım. Hadi oğlum biri metalli olsun da rahatlayayım ya. İkisini de demirciye denemeyelim. Hadi oyunum. Bir taneyi metalle ver. Hadi güzelim. Başarısız. Vallahi vermedi dostlar. İkisini de demirciyle atacağız. Ya metalle atsa bir 9 oldu diye rahatlayacaktım ama. Önce VS'liye atıyorum. Hadi oğlum VS'lik. Hadi oyunum. Bir tane 9 alalım en azından. Çok yatırım yaptık. Bir 10 wonluk 20 wonluk yatırım var. Hadi oyunum. Şöyle birinci balinamız. Birinci balinamız düştü. Hiç iyi olmadı.
Evet, son şansın son kısmının sonundayız. <laughs> Eğer bir de düşerse bir de zarar etmiş olacağız. Çünkü bu itemler 8'di. Hadi oyunum. Hadi. Vallahi lütfen, kusursuz Yakut'u yeni yaktık ya. Vallahi hiç iyi olmadı dostlar. <laughs> Çok kötü oldu. Baya büyük bir zarar oldu vallahi. Kusursuz zırhlar vallahi hiç iyi gelmedi. XP kasıyorduk. Bir anda nelere geldik? Çar 115 oluyordu. Bir anda gaza geldik. Yaya atacağım 12 tane Efsun. Belki buradan bir nebze dönebiliriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Şöyle 14 ortla başladı dostlar. Bize bir 40 ort lazım şu an. 11 ortla devam ediyoruz. 5 ort. 5 ort. Başka da bir şey yok. Twitch'imizde bağışsal bir durum oldu. 5 beceri geldi dostlar. Yaramaz. 6 ortalama. 17. 16. <laughs> Ya bu ne ya? Abi bu ne, bu dalga geçiyor ya. Bu vallahi dalga geçmek arkadaşlar ya. Eksi 29 ort ne ya? Vallahi billahi böyle bir şey olmaz ya. Vurduk. 12 ort. Eksi 12 ort, özür dilerim. Vurduk. 3 ort. Vurduk. 17 ort. 10 kritik. Vurduk. 20 ort. 5 kanama. Gelmedi dostlarım. Buradan da yakalayamadık. O kadar süredir Metin2 oynarım. İlk defa böyle bir kostüm gördüm dostlarım. Size de göstermek istiyorum. Tabii ki eskiler biliyordur, hatırlayanlar vardır. Ben belki bu dönem oyunu oynamıyordum. Bilmiyorum ama oyuna böyle bir şey gelmiş ki bakın. 30 canavar 20 sihir hızlı. Gördüğünüz gibi bir maske. Verdiği olan şeyler, istatistikler inanılmaz. Bakın bunu satın alıyoruz. Bakın bir tane aldım ben. 30 canavar ve 20 sihir hızı veriyor. Ve yanlış anlamayın. Yani Efsun'u sadece bu değil. Eklediğimizde bakın dostlarım. Normal Efsun gibi Efsunlanabiliyor. Yani 5 Efsun yapabiliyorsun bunu. Bildiğin 5 Efsun bir şey kostüm. Bu tabii ki bizi çok kolaylaştıracak arkadaşlar. Zodyak'ta da işte her yerde çok rahatlatacak. Ben bunu bir tanesini Efsunladım. Şöyle elit yakaladım, onu göstereyim size. Şöyle elit 15 ateş 15 şimşek yakaladım. Bir tane de tabii rüzgara ihtiyacım var. Çünkü çarımı o şekilde dizayn ediyorum. Bir de buna da inşallah rüzgar yakalayalım. Kolay gelir diye düşünüyorum. Tombala'da yine güzel bir tılsım yakaladım. İki tane ork reisi, bir tane örümcekle şimşek. Bu da değerlilerden dostlar. Şimşek tılsımı da efendim hemen bozduralım, kabul edelim çarımıza. Galiba 115 yeni yaptım çarı. 114 iken bastık diye galiba zırhların hepsi yandı. Zırhların yanma hasılatını çıkarırsak buradan çıkartırız. Buradan ürünleri çıkarsa buraya bir 2 wonluk yatırım yaptım. Bakalım dostlarım katlayabilecek miyiz? Titan dioksit ve ay taşı ve akik. Akik de lazım ürünlerden bu arada. Akiği küçümsemeyin. Ve boyalar. Bakalım karlı olacak mı? Önce Bekjanamulardan başlayalım. Şu anlık sadece bir akik aldık dostlarım. Akik dışında bir şey almadık.
Çok iyi başladı diyemem. Evet, bayağı hatta kötüleşti. Bir kırmızı boya, o da çöptür. O da çok güzel değil dostlarım. Bekjanamular tamamen çöpe mi gidiyor efendim? Bekjanamular dostlarım. Kırmızı boya bir adet titan dioksitle bir kısmını kurtardı sandıkları son anda. Evet, son anda bir titan dioksit biraz kurtardı. Bir temizlik yapayım. Jotunlara geçelim. Bekjanamulardan böyle bir yarım zarar oldu diyelim. Yarım zarar oldu. Jotunlardan inşallah katlayacağız. Bakalım Jotunlarla başladık. Şeytan boynuzu yine bir tık para ama öyle etli butlu bir para değil. Geçit bileti de yine bir tık para olan ürünlerden. Bunu da satabiliriz. Ninja'nın şeytan boynuzu. Sura'nın şeytan boynuzu. Şeytan boynuzlar çıkıyor. Bunların hepsinin adı bende şeytan boynuzu. Ağır kemerde yine bir tık para. Lycan da çıktı. Kim eksik burada? Şaman eksik. Bakalım Şaman da çıkacak mı? Ay taşı lazım bize her şeyden öte. Ay taşı ve boya lazım. 2 wonluk yatırımımız. Bakalım. Altın metalik boya verdi. Şaman da çıktı dostlar. Vallahi seti tamamladık. Bir adet akik, yine akik 3-5 yan para en azından. Ama dostlar Titan kalkanı, gri boya, misilleme. Çok kötü bir yatırım oldu. Bugün şanssızlığımız sandıkta da devam ediyor. Bu sefer öyle toplu giremiyoruz. Artı 7'sini yine hallettim geldim. Bir tane, pardon iki tane akimiz, bir tane ay taşımız var. 13 tane mitrimiz kaldı artık son kurşun. Paramız da bitti. Güzel de çıkaramadık. 1-8-9 olup güzel bir sürpriz yaparsa tabii çok seviniriz. İnşallah yaşarız bunu. Bir aradan çıkmış olur. Şöyle önce 8'ini deneyeceğim. Geçerse 9'unu deneyeceğim inşallah. Şöyle 8'e vuralım. Zaten direkt deneme Ali'cim dedi. Deneme dedi 9'a. Ay taşı sende kalsın dedi. Kadim dostum Teom'a geldim. Beni düzeltirse dedim, morali toparlarsa o toparlar. Teom'uza geldik. Bakalım pek iyi bir gün olmuyor. Teom da mı? Teom'un da herhalde pek gönlü yok. Teo da 3 kere arka arkaya yaktı. Bir daha yaktı. Teom sen de mi? Sen de mi bugün sırtını döneceğim bize Teo? Teo sen de mi be Teo? Vallahi billahi şuradan bir kuşak çıkmazsa yazıklar olsun. Ben başka bir şey demiyorum. Deniyoruz bakalım. Bismillah. Yandı. Bu kadar kuşaktan bir kuşak da çıkmadı. Çok sağ ol Teo. Eline sağlık. Bari imkansız isteyelim arkadaşlar. Yani buradan atmalık gelse ben bu 23 emişimizi atacaktım. Bir tane bizim biliyorsunuz Zodyak yaptığımız çarlarda yan çarlarımızın birinde bir kuşak ürettik. Tam bir 11 emiş atmalık. Hani biz de kendim üretirsem 2 tane atacaktım. Maalesef kısmet olmadı. Bir taneyle şansımızı deneyelim. Ya tutarsa diyerekten şöyle vuralım bakalım. Tabii ki tutmadı. Bunun da tipini soran olmuş. Şöyle göstereyim. Bence çirkin. Bence çirkin. Bence en iyisi budur. En sevdiğim benim kuşak bu.
Full artı full batış. Bugün gerçekten en büyük zarar videolarımdan birini yaptım ve yapıyorum. Son bir kurşunumuz daha var. Ateş ayakkabımız var. Bakalım ateş ayakkabımız ne diyecek dostlar. Şu sayfa 1'de yer açayım. Onu ben görerek basmayı sevmem. Şöyle kavuçomuza geldim. Kavuço. Gerçekten biraz kötüyüm kavuçom. Yani moral olur kavuçom. Sana bunu söyleyeyim yani moral olur. İyi de olur kavuçom. %30. Biraz ihtimal çok yüksek değil ama gözünü seveyim kavuçom. Vurduk. Vurduk. Kavuçom. Üzme bizi güzel kavuçom. Hadi bakalım yine uğurlu yerime geleyim. Sayfa şöyle 4'ten 3'ten. Bugün çok battık. İstirham ediyorum. Oh yarabbi şükür. <laughs> Bugün çok güzel bir gün oldu. Çok güzel bir bölüm oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Bu bölüm biraz gerçekten baya baya kötü gitti benim için ve açıkçası daha uzun, daha güzel, daha eğlenceli içerikler yapmak, daha keyifli bir video yapmak isterdim ama çok batınca ister istemez insanın biraz tadı kaçıyor. Tabii oyun bu. Dünyanın sonu değil biliyorum. Çok önemli de değil. Oyun sonuçta ama ister istemez o kadar emek veriyoruz, uğraşıyoruz. Güzel olsun istiyoruz. Biraz fazla batış olduğu için biraz kekre oldu. Kusura bakmayın. Ama buraya kadar geldiyseniz bir beğeniyle destek olarak hani motivasyon konusunda yardımcı olabilirsiniz bana. Abone olursanız da ayrıca çok güzel olur. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın dostlarım.